Giriyoruz. Apartmanın dış kapısı kapalı. Alt taraftan zile basıyoruz.
Sokağa çıktığımız takdirde hem maske hem de asla bizimki böyle değil. Hem sosyal mesafeye dikkat etmek hem de hijyen kurallarına dikkat etmek kaydıyla maske taktığımız zaman bu hastalığın önünü alıyoruz.
İfade ettiğim gibi aslında maske noktasına geleceğimizi biz çok önceden tahmin etmiştik. Çünkü dünyada maske takan ülkelerde hastalığın hızla kontrol altına alındığını görünce. O yüzden hemen arayışa girdik. Sürdürülebilir bir maske lazım. Sürekli kullan atla olmuyor. Onunla ekonomik olarak da baş etmek imkansız. Lojistik olarak temin etmek imkansız. %100 pamuklu kumaştan yıkanabilir, ütülenebilir bir maske üzerinde durduk. Bunu çalıştık ve bunun üretimiyle ilgili girişimde bulunduk. Bunu Denizli'de bir firmayla anlaşarak geçtiğimiz günlerde ürettirdik. Ve şu anda da bütün dünyada olduğu gibi ülkemizde de herkesin maske takmasının daha iyi olduğu noktasına gelindi. Biz de hazırız. Bunu bir hafta içinde bütün şehrimize, Muratpaşalılara yeteri kadar dağıtmak istiyoruz.
Anlamayan
Çantalarımız yok mu? Benim araba. Hadi gel. Evet, mesafeleri koru. Haydi kırmızı gidelim. Biz sokağın başında konuşuruz tekrar.
Merhabalar.
Hoş geldin.
Maske dağıtıyoruz Muratpaşa Belediyesi'nden.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağlığınız için.
Çok güzel. Çok güzel. Benim yoktu. Sağ olun. Allah razı olsun. Herkese sağlık diliyorum. Ben yalnız yaşıyorum.
Kaç yaşındasınız?
Onun için 64 yaşındayım. Onun için hiç inemiyorum aşağıya. Çöpümü sallıyorum, komşular döküyor. Sağ olun. Allah razı olsun belediyemizden.